Ha kaçtı. Hadi uh -huh. geç. O bir ne derdi? Bak o birik o birik tarafta bir sürü var. Hadi oraya gidelim. Zeytin ağaçlarının içinde. Hadi bebeğim. Ama ona ama o büyük. Yok yok büyük değil sen geç. Ama onlar büyük. Yok aşkım büyük değil. Küçükleri de var. Hadi geç. Ama onlar en uçlu. Sırmaz. Yavaş bekle bekle tavuk. bekle Yoğunla bekle. Ha? Hadi benim tavuk Güldü ısırmıştı geçen evet. parmağımı. Yok olmuş. Bunları sırmak ya. Bunlar ısırmayan tavuklar. Bak bir sürü var. Anne hani sen o fenerin içine girmiştik ya. Hı hı. Bu orada. Gel. Gel. Hadi geçse. Be Tam buradakiler ısırmıyor aşkım. Evet. Bak abi de burada görüyor musun? Sor bakayım abiye ısırıyor mu tavuklar abisi? Tavukları ısırmıyor değil mi? Hı? Tavuk, tavukları ısırıyor mu? Isırmaz değil mi? Bak abi de geldi görüyor musun? Tam aşkım ne oldu? Bebeğim ne oldu? Bak abi geldi görüyor musun? Bak üzüldü Meyra. Niye böyle yaptın? Bak evet. gitti. Aa bak orada da köpek varmış. Hayır. Bak. Burada hani ya. İçeride içeride. Bak. Bak. Bak görüyor musun? Minnacık. Tamam. Aa bak beyaz görüyor musun? Havlarmış Meyra gel aşkım. Tamam gel. Çok Daha önce biz sevmiştik siz gezdirirken. Ağlamış. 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 Gel aşkım, bak bunlar ısırmaz bebeğim. Gel bak. Ya anne, baba. Bak ısırmaz aşkım. Aa bak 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 bak. Küçücük bak bak. Anne. Bak. Anne. Gördün mü? Hadi git sen. kaçıyor mu? ama. Yok ısırmaz. <laughs> Gördün mü? Hadi, bak, bak.